Çemberine sıfır iki noktasından çizilen teğetler çemberin üzerindeki A ve B noktalarından geçiyor. Bir çemberden ve o çembere çizilen iki tane teğetten bahsediyor. Bu teğetler çemberi A ve B noktalarında kesiyor dedi. Çizilen teğetler sıfır virgül eksi iki noktasından çizilmiş. Çemberin merkez koordinatları sıfıra sekiz. Merkezden teğete gidiş dik olur. Merkezden teğete geliş yine dik olur. İki teğetin arasından merkeze gidiş açıortay olur. İki noktanın arasındaki uzaklık kuralına göre x'lerin farkı yani sıfırların farkının karesi, y'lerin farkının karesi kök içerisinde yazılırsa on birimlik mesafe hesaplanır. Buradaki sayı r kare sayısıdır. R kare eşittir yirmi derseniz r sayısı kök yirmi gelir. Pisagor yaparsanız burası da kök seksen gelecek. Kök yirmi iki kök beş, kök seksen dört kök beş. A ve B noktalarının arasındaki uzaklık oluşmuş olan bu deltoidin köşegenini çizmek demektir. E köşegenler deltoidde dik kesiştiğine göre bu üçgenin yüksekliğini bulursam buranın da aynı olduğunu bildiğim için iki ile çarparım. Üçgenin yüksekliğini bulmak için alandan faydalanalım. Bu sarı üçgenin alanını bulmak için taban çarpı yükseklik bölü iki yapabiliriz. Aynı zamanda dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısını da yazabiliriz. H dört çıkacak. E dört de aşağıdan istenen uzaklık sekiz gelecek.